Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hamdolsun ben de iyiyim. Bugün arkadaşlar sizinle beraber yorumları okuma videosu çekeceğiz. Daha önce de söylemiştim zaten, haberiniz vardı. O yüzden sizlere hatta bol bol soru, bol bol yorum da yazabilirsiniz demiştim. Şimdi bakalım ne gibi yorumlar, ne gibi sorular geldi. Lütfen videomuzu baştan beğenirseniz çok çok sevinirim. Onu da baştan söyleyeyim. Hemen açalım arkadaşlar, YouTube Stüdyo'dan yorumlara bakalım. Toplamda elli dört tane yorum gelmiş arkadaşlar. elli dört tanenin hepsini okuyamasam da sizlere cevap vereceğim. En başta arkadaşlar çok ama çok merak edilen bir e, konuyu sizlere cevapla-, cevaplamak istiyorum. Zehra Can sormuş. Eda'nın videosuna açıklama getirmedin, dolandırdı mı dolandırmadın mı? Ben kimseyi dolandırmadım arkadaşlar. İnsanlar zor durumda olduklarında birinden yardım isteyebilirler. Ben de onu yapmıştım. Güvendiğim kişilerdi. Demek ki onlar da beni ifşa etmek gibi kullandı. Onun dışında başka bir şey de söylemeyeceğim. Hanife Karaduman demiş ki bak bu video güzel, sana yakışmayan hareketler yapma ablam. Dünkü videoda şok geçirdim, sen busun. Ablacığım gerçekten bazen eşler arasında kavga olabiliyor. Siz de beni anlıyorsunuzdur bu konuyla ilgili. Ben de eşimle bazen tartışıyorum. Bu da videoya denk geldi. Yani bunu görmeniz ya da görmemeniz aslında benim aslında benim için görmeniz bir problemdi. Çünkü ben Rana'ya da demiştim hani böyle şeyleri paylaşmayalım, göstermeyelim diye. Ama dediğim gibi o video kurgu değildi. Haklısın, ben buyum. Ayşe Hanım demiş ki o, bit-, o yeşil bitkiyi doğramadan yıkamak daha mantıklı değil mi? Ablacığım aslında gerçekten mantıklı geliyor ama burada yani ben hiç o şekilde yıkandığını görmedim. Aslında daha mantıklı. Evet, bir kere hatta böyle de deneriz. Bu arada o çemen otuymuş arkadaşlar. Boy otuymuş ve çok ama çok sağlıklıymış. Onu da duydum. User isimli. Yanlış yapıyorsun. Önce o otları iyice yıka, sirkeli suda beklet, toprağa insin. Sonra doğra. Böyle yaparak yaprak yaprak kır, kırıp doğrayıp yıkamak hem işkence hem zaman kaybı hem de böyle yaptın ya tüm vitamini yıkadın. Gitti. Bir de çocuktun, belki yanlış yaptın başka ülkeye kaçmakla ama hiçbir şey için geç değil. Çocuklarınla dön, en azından lise oku, çalış, en azından ömrünün sonuna kadar birilerine hizmetçi olmazsın.
Ablacığım ya da kardeşim, bilmiyorum artık kim yazdı. Eğer e, eşine, çocuklarına bakmak, hizmetçilik yapmak oluyorsa o zaman ben hizmetçiyim. Benim için gerçekten problem yok. Ayrıca ben gayet mutluyum eşimle beraber, ailemde, yuvamda huzurluyum. Tabii hepimizin farklı farklı imtihanları var. Benim de tek imtihanım Türkiye'ye geri dönememem şu anda maddi durumumdan dolayı ve ailemi çok özlemiş olmam. Ne onların gelebilmeleri ne de benim gidebilmem. Bu da benim en büyük imtihanım. Pınar da evi gerçekten tertemiz yapmışsın Neslihan. Aferin kız. Teşekkür ederim Pınar abla. Dediğim gibi ben e, elimden geleni yapıyorum. Evim boyalı, o yüzden temiz tutmaya çalışıyorum. Ee, daha öncekinden e, mesela yukarıdaki çocuklardan bahsetmiştim. Hani ellerini öyle gidiyorlar, işte sürekli dışarıya çıkıyorlar, ayakları toz içinde içeri geliyorlar da diye. Daha öncesinden daha artık sert bir baskı oluşturdum. Böyle yapmayacaksınız diye. Ve onlar da sağ olsunlar artık dinliyorlar. Yurdagül Kaya, Neslihan orada şalgam vardı. Çorba yapabilirsin, biber doldurabilirsin. Çocuklara alıştır o yemekleri. Yazık günah, patates patates yine patates. Ya da mercimek çorba bir yani. Ablacığım evet, evet çorba da çok güzel. Burada ben şalgam olduğunu bilmiyorum gerçekten. Hanginden bahsediyorsunuz onu da anlamadım. Ama ben yani yaptığım yemekler gayet güzel, gayet sağlıklı. Sebze yemekleri, pilav. Siz de nasıl yapıyorsunuz? Ben de öyle yapıyorum yani. Hiçbir değişiklik yok ki. <clears throat> Melike Hugul. Benim sorum, neden sadece evde vlog çekiyorsunuz? Gezgin YouTuber'ları izliyorum. Orada orada gayet seyahat etmek ucuz, farklı farklı yerleri gezip gösterebilirsiniz. İlginç dükkanları, sokaklarını. Pakistan kültürü çok zengin. Hindistan kültürüne çok benzediği için bu tür videolar çok dikkat çeker. Bu sayede sayfanız büyüdükçe büyür. Biliyorum riske girmek istemezsiniz ama bir tavsiyem var. Haftada bir kez video paylaşmanız daha iyi olur. Hem takipçileriniz sizi özler hem de haftalık neler yaptıysanız çekip bir vlog haline getirmeniz daha dolu dolu vlog haline gelir. Böylece siz de sıkılmazsınız her gün paylaşmaktan. Gerçekten Melike, Melike Hugul ablacığım çok haklısın. Ee, ben daha önce çok gezgin videoları çektim. Kimse izlemedi. Tabii takipçilerimizin arasında bazı kişiler böyle videoları çok seviyor. Mesela sizin gibi. Ama biz o kadar tarihi yerlere gittik. Tarihi sokakları, tarihi camileri gösterdik. Ona rağmen izleyici elde edememiştik. O yüzden zannedersem bizde böyle olmayacak diye düşünüyorum. Ama e, yorumun için çok ama çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar yorum kayboldu. Bir dakika. Tamam. Emine abla demiş ki Neslihan önce yemeğini koy, yemek pişerken işlerini yap, biraz işlerini düzenli yap, rastgele yapma. Ablacığım gerçekten öyle yapmaya çalışıyorum. Özellikle de ben kahvaltıdan sonra ilk önce mutfağı temizlemeye çalışıyorum. Mutfak temizse benim şu kalbim de rahat oluyor gerçekten.
Özlem Coşkun, hakkında o kadar olumsuz yorumlar varken yine de üzülüyorum sana. Bazı boynunu büken nedenler olduğunu, bir şeyler yaptıysan da zorla yaptığını düşünüyorum. O yüzünden o kadar belli ki üzgün olduğun, ağlamış gibisin. Allah senin ve çocuklarının yardımcısı olsun. Darda kalan kim varsa Allah'ım yardım etsin. Amin Özlem ablacığım. Yani dediğim gibi olumsuz yorumlar var ama ben bunlara rağmen her zaman enerjik ve mutlu olmaya çalışıyorum. Zaten o yüzden yorumları okuduğumu bıraktığımda size söylemiştim. Onun dışında Rabbimden tek isteğim bir an önce aileme kavuşmak, Türkiye'ye dönmek. Başka bir şey de istemiyorum. Artık başka bir şey de oraya gittikten sonra belki düşüncelerimiz olur. Onları da inşallah gerçekleştirmek nasip olur. Nesrin Karadağ yazmış ki evini evin temizle, güzel olsun her yeri, iki kız iki kız da düzenli toplu olsun. Evet Nesrin ablacığım. Lütfen, bu arada ismini okuyamıyorum. Lütfen yadırgamayın. Kendisi Pakistan'a gittiğinde daha çocukmuş ve annesinden ne ev işi ne yemek yapmayı, yani hiçbir şey öğrenmeye fırsatı olmamış. Yeni yeni öğreniyor ve kendi düzenini kuruyor. Ablacığım aslında öyle de denilebilir. Yani ben gerçekten annem bana hiç yemek öğretemedi çünkü ben daha küçüktüm biliyorsunuz. Yemek öğrenemedim, işte ev işlerini falan bilmiyordum ama buraya geldikten sonra kendimi bayağı bir geliştirdim. Özellikle de ben hiçbir zaman hani güzel bir şekilde hamur yoğurabileceğimi ve her gün düzenli olarak sabah, öğlen, akşam ekmek pişireceğimi zannetmezdim ki ben bunu yaptım, başardım gerçekten. Lale, Lale Onu. Neslihancığım seni seviyorum, hep tarafındayım ama kavga dediğin anlık olur. Videoya çekilip editleniyorsa tabii ki kurgu derler canım. Ablacığım ben o videoyu editlemedim gerçekten. Hatta Rana'ya o videoyu silmesi için çok rica ettim. Rana da dedi hayır silmeyeceğim. Yani bir inat haline getirdi. Kendisi paylaştı. Europan demiş ki Nesli madem bir Avrupa düşünceniz var Türkiye'ye gitmeyin. En kolayı sizin oradan direkt Avrupa'ya acil sizin için en kolayı. Genelde Pakistanlılar İngiltere, Almanya, Fransa, Norveç, Hollanda ve Belçika'ya yerleşiyorlar. Ben gerçekten e, şu anda Avrupa'yı falan hiç düşünmüyorum. Yani tabii ki de Avrupa'ya kim gitmek istemez arkadaşlar. Siz de açıkçası söyleyin. Dürüst olun. Yani Avrupa'ya herkes gitmek ister ama benim her şeyden önce tek isteğim aileme kavuşmak, annemi babamı görmek, kardeşlerimi görmek, onlarla güzel vakitler geçirmek. Çocuklarım da onları görsün çok istiyorum ve Türkiye'ye gitmek inşallah.
Selamun aleyküm Neslihan. Rosem'le birlikteyiz bu arada ismi. Selamun aleyküm Neslihan. Hakkınızda hangi hayırlı Rabbim önünüze getirsin. Benim sormak isteyeceğim şey eşinle kaç yaş var aranızda? Çünkü eşin büyük gözüküyor. Sen yirmi bir yaşındasın. Eşin kaç yaşında? Çocuk, çocukların benim için bol bol öp. Ayrıca ben Firuze'yi daha çok seviyorum. Gerçekten dürüst ol, her şey. Neyse onu anlat. Bence biz yalnız Rabbimin kuluyuz. Elhamdülillah. Hayırlı günler. Hayırlı günler ablacığım sana da. Gerçekten çok güzel yorum yazmışsın. Benim eşimle aramda toplamda sekiz dokuz yaş var. Yani ondan fazlası da yok zaten. Onun dışında çocukları tabii ki de öperim. Çok teşekkür ederim bu yorumunuz için. Derya Acar, Neslihan sana çok kızmıştım. Edanur'un videosundan dolayı insanları kandırdığını ve da düşünüyordum hala. Ama tuhaf bir sevgi de var içimde sana karşı. Olgunluğunu ve cesaretini seviyorum sanırım. Türkiye gerçekten sizin için bir durak mı? Avrupa'ya kaçmak istediğinizi söylemişti arkadaşım. Bu konuyu açıklarsan sevinirim. Hayır ablacığım, Türkiye benim için asla bir durak olamaz. Ben ülkeme dönmek istiyorum. Ülkemi çok özledim. Edirne'nin her sokaklarını, İstanbul'un o denizini, o sahilin önünü, her şeyi çok özledim. Özellikle de ailemi. Hani dersiniz ya e, havasına, suyuna, taşına, toprağına, ben o kadar özledim e, Türkiye'yi. Avrupa'ya tabii ki de herkes gitmek ister ama o şekilde hiç düşünmedim. Yani önce Türkiye benim için. Deniz demiş ki ablacığım seni kırmak için değil, tedirgin olduğum için söylemek istedim. Köyümde yıllar önce alüminyum tepside birkaç gün kalmış baklavayı adam yiyip zehirlenip öldü. Bu alüminyum tencere için odun kepçe, odun kaşıkla yemeği karıştırıp çıkar. Bu tencerelerde artan yemeği bile saklama. Bu arada sebze yemeği basittir ama onu yıkaması işkence gibi. Ablacığım gerçekten söylediğin için çok teşekkür ederim. Ben o kadar bilmiyordum. Bundan sonra daha da dikkatli olurum. İnşallah Türkiye'ye de gidersin. Leyla bu arada. İnşallah Türkiye'ye de gidersin. Bir gün senin için hasret olmaktan çıkar. Nerede yaşamak istersen yaşarsın. Çok teşekkür ederim. Bir tane daha okuyorum arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu sona erdireceğim. Efe Ela. Çemen yani boyotu Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem zikredildiğine göre Mekke'de Sa'd İbni Ebi Vakas'ı radıyallahu ziyaret ettiğinde etmiş ve ona doktor çağırın demişti. Haris İbni Kele de çağrıldı. Sa'd'e baktı ve önemli bir şey yok, ona çemen verin dedi. Bir diğer hadis-i şerifte, hadis-i şerifte beyan edildiğine göre insanlar çemendeki faydaları bilselerdi ağırlığınca altınla değerlendirerek satın alırlardı buyrularak değeri anlatılmıştır.
Gerçekten bu güzel hadisi şerifi buraya yazdığın için çok çok teşekkür ediyorum Efe Ela. Allah razı olsun. Hepimiz çemen yani boy otunun ne kadar faydalı olduğunu öğrendik. Onun dışında arkadaşlar videomuzu lütfen beğenin. Ee, güzel güzel yorumlar yapın. Bana destek olun. Başka bir şey istemiyorum. İnşallah ben de elimden geldiğince güzel güzel videolar çekmeye devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah yeni vlogumuzda tekrardan görüşmek üzere.